Hadi pas ver Jimmy.
Git üzerine Paolo.
Kim? Sağ tarafı kolla.
Tamam, bitirelim şu işi.
Yılın en iyi golüydü.
O uçak dikkatimi dağıttı.
Sakin ol Rudy. Sadece bir dostluk maçı.
<laughs> O yanından geçen toptu, uçak değil. <laughs>
Hey Rudy, uçağı ben de gördüm.
Yani teşekkürler dostum.
Dert etme, buraya eğlenmeye geldik.
O zaman biri hava atmasın.
Hadi çocuklar, konuşmaya mı geldik, futbol oynamaya mı? Gol!
Bu sayılmaz, hazır değildim.
<laughs> Gol!
Bu pire torbasını buraya kim getirdi?
O benim. Söylesene, köpekleri sevmemenin bir nedeni var mı?
<laughs> Evet, kafeslerindeyken severim.
Senin gibi mi?
Hey, sakin ol Rudy.
Bir saniye hallederim.
Dikkatli ol Rudy.
Kurtlarınızı döktüğünüze göre artık tanışmaya geçelim. Ben Frank'in kardeşi Gladys.
Benim adım Yasin.
Ben de Paolo.
Aa, aa, aa.
<laughs> Merhaba, ben Kim?
Moda kurbanımız. Zaten anlamışsındır. Sylvia ve Yasin jimnastikçiler. Çibril hip hop ustamız. Marine koşucu. Max ise muhteşem zıplar. Paolo capoeira ustası. Şampiyon boksörümüz Rudy ile tanışmıştınız.
Hı.
Ben de Jimmy ama arkadaşlarım bana vaşak gözler.
O okçuların <laughs> kralıdır.
Ben Frank. Sizinle tanışmak harika.
Oynamak ister misin?
Hmm, biraz antrenmanın faydası olur herhalde.
Harika bir fikir.
Hazır mısınız?
Oynayalım.
Bu boom.
Ona inanabiliyor musun?
Sen onu kıskanmıyorsun değil mi?
Tamam, bakalım yeni çocuğun yeteneği var mı?
Talih bulutu hareket edip yer değiştirmiş. Korkarım mavi meleklerin kupayı kazanacağı kesin değil.
Bunlar saçmalık. Etrafta daha iyi bir takım yok.
Saha kenarında Pat Murphy'yi görüyorum. Rakiplerini ezip geçiyor.
Murphy mi? <laughs> Burada bir daha yüzünü göstermeye cesaret edemez. Ama yine de kontrol etmesi için Boris'i göndereceğim.
Yakala D J.
İyi hamleydi Franck. Toprağın tadı nasılmış?
Sen iyi misin?
Ah, evet iyiyim. Teşekkür ederim.
Aa, zavallı bebeğim.
Vay, sıkı bir hamleydi Paolo.
Sende de hamleler var mı?
Evet, birkaç tane.
O zaman oynayalım.
Nasıl?
Sen ve ben. Çok yeteneklisin. Takıma katılmak ister misin?
Sen kung fu ustası mısın yoksa?
Kesinlikle.
Sen de gerçekten iyisin. Ve çok güzelsin.
Teşekkür ederim Paolo.
Hey, takım kurabilecek kadar kalabalığız.
Kır Kurtları Gominor Kupası'ndan çekildi. Belki yerlerini alabiliriz.
Bu imkansız. Beraber yeterince çok oynamadık. Henüz bir takım değiliz.
Franck haklı. Bize bir koç gerekiyor.
Buraya yeni bir koç taşınmadı mı?
Evet, Pat Murphy.
Murphy. O adam profesyonel değil mi?
Yaklaşık on yıl önce.
Sahanın diğer ucunda, çitin arkasında yaşıyor.
Alo, Pat Murphy'ye ulaştınız. Belediyeye mi geleyim? Aa, olabilir, e, tabii.
Şu anda belediye binasına gidiyor efendim.
Gladys'le biz bakarız.
Ben gelmeden bakamazsınız. Hazır.
Ben varım.
Seninleyim.
Yavaş ol kaplan.
Pek havalı bir yere benzemiyor. Merhaba Bay Murphy, evde misiniz?
Evet, ne istiyorsunuz?
Sen Pat Murphy misin?
Evet ve meşgulüm. Ne var söyle.
Bir koç arıyorduk. Kupaya katılacağız. Eski bir yıldız olduğunuz için belki yardım edersiniz dedik.
Evet, şeyin yıldızı olarak... Aa, üzgünüm, takımınızın adını unuttum.
Evet, eskiden şeylerle oynardım, e bilirsiniz takımlarla.
Takımının adı neydi?
Bilmiyorum ki, bir sürü takım vardı.
Bir terslik var. Şu göbeğe baksanıza. Kimsin sen?
Ben Murphy'yim.
Hadi yakalayalım şunu.
Galiba hırsızdı.
Çiçeklerim. Bunu neden yaptınız?
Aa, hayır, biz yapmadık.
Siz Pat Murphy misiniz?
E- evet.
Burada biri vardı.
Galiba hırsızdı.
Kupa için gelmiştik.
Çiçek kupam için mi?
Hayır, futbol.
Kapıyı o adam açtı.
Siz değil.
Aa, e, kafam karıştı. Bir şey içelim. Şunu bir çözelim.
Doğru adam olduğuna emin misin?
Belediye binasından aradılar. Oraya gittiğimde kimseyi bulamadım. Biri karavanıma mı girdi? Tuhaf. Unutun gitsin. Sizin için ne yapabilirim?
Bakın Bay Murphy.
Bana Pet diyebilirsin. Pekala, meyve suyu alır mısınız?
Neler öğrendin?
Ee, tam söylemeye geliyordum patron.
Arkanı dön ahmak.
Aa, şimdi oldu.
Buraya gel.
Gerçekten buradaymış. Bana dediklerini yaptım. Onu belediye binasına gönderdim. Ama çocuklar çıktı. Deli gibi kung fu yapıyorlardı ama kaçabildim.
Bu gevelemeden ben bile bir anlam çıkaramadım.
Hı?
Pat Murphy geri döndü.
Ve galiba o çocuklar futbol takımlarının koçluğunu yapmasını istiyor.
O takımı boş ver. Onları ezeceğim.
Tam gördüğüm gibi.
Şu çizgilere bakın. Klasik bir motor.
Bize hala bir cevap vermedin.
İyi çocuklara benziyorsunuz ama ben emekli olalı çok oldu. Eleğimi duvara astım. Hayatım güzel. Hey, şuna bakın. Federation modeli.
Çok güzel. Bir koça...
Franck! Franck!
Ha?
Onu şehre kadar kovaladım. Bir şirket binasına girdi. Yanında kocaman bir G harfi vardı.
Gominor Kulesi.
Gominor mu? Şimdi anlam kazandı işte.
Onu tanıyor musun?
Uzun bir hikaye. Şehre geri döndüğümü duymuş olmalı. Ve buradaki o adam. Buraya Gominor'un pis işlerini yapmaya geldiğine bahse girebilirim.
Peki bu adam tam olarak kim?
Benim gibi eski bir futbolcu.
Çok da güçlü.
Bu adamın yoluna çıkmak istemezsiniz.
Bu çok kötü. Ona dokunamayız.
Kim olduğu umurumda değil. Ben pes etmiyorum.
Çok doğru. Ben de.
Bela arıyorsa buldu demektir.
Belasını kesinlikle bulacak.
Kim bizimle?
Evet!
Evet, etkilendin mi?
Evet, şimdi topla ne yapabildiğinizi görme zamanı.
Peki bugün ne getirdin bana?
Küçük bir alıcı. Sadece kulağınıza takmanız yeterli.
Sonra ne oluyor?
Duyuyor musunuz?
Tabii duyuyorum.
Futbolcularınız maçta sahadayken her emrinizi duyabilecekler. Karşılaştığınız her takımı ezip geçebilirsiniz.
Bu küçük böcek galibiyetimizi garantileyecek. Ha, seni bir kez daha tebrik ediyorum profesör.
Harika bir takım olacak özelliklere sahipsiniz. Çok etkilendim. Hmm. Franck ve Paolo, bu tempoda maçın sonunu getirecek gücü koruyamazsınız. Bunu sadece gerektiğinde kullanın. Strateji ve taktik en önemlisidir.
Dikkatli olmazsan çatlayıp kalacaksın.
Klasik futbol taktiklerini uygulayacağız sorusu olan.
Evet, maç boyunca kendi tempomda oynayabilir miyim?
Ee, belki ama koç benim. Öyle olmasaydı...
Hayır, gerçekten dostum.
Aa, sen nasıl istersen koç dedi.
O zaman anlaştık. Şimdi sizi Gominor kupasına kaydettirdim. Giysilerinizi belediye başkanı alacak.
Bence fosforlu sarı çizgileri olan yeşil kırmızı bir forma olmalı. Uyumlu ayakkabılarla tabii.
Bu dediğin bir futbol sahasında kesinlikle olmayacak bir şey.
<laughs> Moda kurbanı yine saldırdı.
Pekala, eğitim başlasın o zaman.
Çok sıkı biri.
Geleneksel değil.
Bağırın kötü çocuklar. Faydası olur.
Bu adam çatlak.
Elimizde sadece o var.
Bu turnuvayı kaybetmeyeceksiniz. Kupanın sponsoru benim ve onu istiyorum. O benim. Ve kazanmamı garantilemek için bunları kullanacaksınız. Profesörden küçük bir yardım.
Doğru. Bunu koçunuzun yardımcısı gibi düşünün.
Bu yasal mı?
Ee, bir gün olacak. Ama bugün değil. Sıçrayan çitalar nasıl?
Fiyakalı.
Peki şuna ne dersiniz futbol tanrıları?
Jimmy.
Özel tasarım kulübü nasıl?
Futbol takımına pek uymuyor sanki.
Hmm, bir bakalım. Haberler, son gelişmeler, astroloji.
Astrologlar olmak istemiyorum.
Astro olsun. Hadi ama havalı. Astrolar.
Peki meteorlar nasıl?
Evet, beğendim.
Evet, meteorlar.
Harika.
Deneme, deneme, deneme. Beni duyuyor musunuz?
Hoş geldiniz spor tutkunları. Bugünkü maçta sahada yepyeni bir takım var. Meteorlar ve koçları Pat Murphy.
Pat Murphy'nin tekrar sahalara dönmüş olması gerçekten harika Rodrigo. Birkaç maçta ona karşı oynamıştım ve sana o takımı seyretmeye değer kılacağını söyleyebilirim. Ve başladık. Mavi Melekler işe girişti. Mavi Melekler'den güzel bir hamleydi.
Arkana bak.
Çok etkileyici bir zamanlama.
Kalecileri kaleden uzaklaşıyor.
Ve gol oldu. Mavi Melekler muhteşem bir golle açılışı yaptı.
Burnuma bir koku geliyor. Nasıl bizden hızlı davranıyorlar?
Franck, geri çekil. Yasin'in alanının yarısına kadar girmişsin. Neşelenin, bu maç daha yeni başlıyor.
Şuna bakın. İki hücum oyuncusuna karşı tek bir savunma oyuncusu var.
Hemen pas ver.
Ve bu golle Meteorlar iki sayı geride kalıyor.
Ya bu adamlar çok iyi.
Meteorların kalecisi bugün çok yorulacak. Meteorların defansı direnemiyor.
Bu imkansız. Bir terslik var.
Sana Murphy'yi gördüğümü söylemiştim.
Bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösterir.
Bana hakaret edenler için özel bir lanetim var.
Voodoo'yu kendine sakla. Şu anda Murphy'yi şal konumuna düşürmenin heyecanını yaşıyorum. Mavi meleklerin o bitik adamı rezil edecekler.
Hadi çocuklar, bu surat asacak zaman değil. Savaşmaya devam edin.
Hile yapıyorlar.
Ama nasıl?
Bir şekilde sahadaki herkesin nerede durduğunu çok iyi biliyorlar.
Evet, galiba haklısın. Hile yapıyorlar.
Ne yapacağız?
Taktik değiştireceğiz. Yeni bir şey yapacağız. Biraz kung fu katacağız. <laughs>
Geri döndü. Umalım da Murphy ile takımının gösterecek birkaç numarası daha olsun. Oyunun gidişatını değiştirmek için özel bir şeye ihtiyaçları var.
Çek şutunu! Çek şutunu! Çek şutunu! Kung Fu! Şut şut! Rakip nalları diker! Biz kutlama yaparken çek şutunu! Kung Fu! Kung Fu! Şut! Şut!
Anlaşılan biraz kung fu seyredeceğiz. İkinci devrede özel bir şeyler istiyordum ve galiba şu anda bunu görmek üzereyiz.
Hadi. Hadi. Hadi.
Talimatlarım için hazır olun.
Çirkin bir hamleydi.
Böyle bir hamle.
Buna inanamıyorum. Hakemin ne yaptığını bilmiyorum ama uyarması değil, kart göstermesi gerekirdi.
Hedefe kilitlendim.
Ne şuttu ama! Bu çok iyi ayarlanmış bir şuttu.
Bunun bir şeylerle bağlantısı olmalı. Mavilerin tarafına gidip ne olduğunu öğren.
Meteorlar oyunda yine umut yeşertmeyi başardı.
Rakibini çok güzel bir harekette geçti. Şu takımın neler yaptığına bir bakın.
Ne ben ne de Mavi Melekler daha önce böyle bir şey gördük. Meteorlar durumu iki iki eşitlemeyi başardı.
Talimatlarım için hazır olun.
Görünüşe bakılırsa meteorların bu spora katacağı yenilikler var ve ilk kez biz tanık oluyoruz.
Dördüncü kamera orta sahayı takip etmeye devam et.
Ben de Mavi Melekler'de gözlerimize inanamıyoruz.
Dört sol taraftan al. İki sen sağa kay. Dördüncü kamera.
Meteorlar meleklerin savunmasını yıkıp geçiyor. Geride sadece on numaralı oyuncuya doğru orta yapıyor. Ve gol! Meteorlar üç iki önde gidiyor.
Harika bir goldü Yasin.
Uzatmanın sona ermesine birkaç saniye kaldı. Bu maç en iyi takımımız Meteorların.
Meteorlar oyunun kaderini baştan sona değiştirdi.
Boom'a teşekkür ederiz. Futbolcuların kulaklıklarıyla koç arasındaki iletişimi sağlayan fişi çekti.
Sana güvenebileceğimi biliyordum Boom.
Futbol dünyasındaki yeni bir güçle tanıştık. Göz açıp kapayıncaya kadar üst sıralara çıkacaklarından eminim.
Bunu iyi karşılamış gibi görünüyorsun.
Eh, bu maç daha az umurumda olamazdı. O takım benim olacak. Yemin ediyorum.
<laughs> Hey, o kadar hızlı değil. Oh, oh, oh.